Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere filiform korozyonu anlatacağım. Filiform korozyon nedir? Metal yüzeyinde bulunan boya veya kaplama tabakası altında yürüyen bir korozyon olayıdır. Filiform korozyon, çatlak korozyonunun bir türü olarak kabul edilebilir. Bu korozyona kabuk altı veya tabaka altı korozyonu da denilmektedir. En çok atmosfer etkilerine maruz kalan emayelenmiş veya verniklenmiş konserve kutularında görülür. Bu şekilde korozyona uğrayan yüzeylerde kırmızı kahverengi korozyon iplikleri belirgin bir şekilde ortaya çıkar. Korozyon olayı kabuk altında bir solucan hareketine benzer bir şekilde hareket eder. Bir filiform diğer bir filiformu kesmez. Kesişme halinde yansıma yaparak yoluna devam eder. Filiform korozyon kalay, altın, fosfat, emaye ve vernikle kaplanan çelik, magnezyum, alüminyum yüzeylerinde gözlem, gözlenmiştir. Filiform korozyon diğer korozyon şekilleri gibi malzemeyi tamamen tahrip etmez. Ancak yüzeyin görünüşünü bozar. Görünüş bilhassa yiyecek ambalajlarında önemlidir. Bu sebeple bu korozyon şekli konserve endüstrisinde büyük bir problem teşkil etmektedir. Korozyon dış yüzeyde meydana geldiği için yiyeceklerde herhangi bir etkisi yoktur. Fakat konservenin satışını büyük ölçüde etkiler. Filiform korozyona etki eden en önemli faktör atmosferdeki bağıl nemdir. Filiform korozyon bilhassa yüzde altmış beş ile yüzde doksan arasında bağıl nemde olur. Bu değerin altında metal etkilenmez, metalurjik yapı ile ilişkili değildir. Filiform korozyonun önlenmesi. Filiform korozyonu önlemek için kesin bir yöntem yoktur. En iyi yol kaplanmış metal yüzeyler, yüzeylerini düşük nemli ortamlarda depolamaktır. Ancak bu yol her yerde sürekli olarak uygulanamayabilir. Diğer bir yöntem yüzeyin kolay kırılabilir bir film tabakası ile kaplanmasıdır. Böyle kırılgan kaplamalar altında bir korozyon ipliği büyümeye başlarsa ipliğin ilerleyen ucu kaplamayı kırar. Böylece aktif uç ile kuyruk arasındaki oksijen konsantrasyonundaki farklılık ortadan kalkacağından korozyon durur. Kırılgan kaplamalar korozyon ipliklerinin büyümesini önleyebilseler de böyle kaplı eşyaları zarar görmemeleri için dikkatli kullanmak gerekir.